Ee, böyle bir durum başına gelmeden nasıl konuşmalıyız çocuklarımıza?
Koruyucu önlem.
Evet, evet. Yani çocuklara hani küçük iki yaşındaki bir çocuğa bu durumu nasıl anlatabiliriz?
Yani bedeninin sadece ona ait olduğunu nasıl şey yapabiliriz?
Ya da üç yaşındaki... Evet.
Ee, bir yaşı belki izah etmek zor ama ikiden başlayarak hocam on sekize kadar belli yaş grupla, gruplandırarak bize genişçe izah edebilir misiniz?
Evet. Şimdi çocuklarda özellikle temel güven e, meselesi çok önem arz ediyor. Yani çocuğumuza biz temel güveni dediğiniz gibi sevgiyle veriyoruz. Çocuklar sevmedikleri e, insanlardan güven almazlar. Anne babanın sevgisini aktarımını yapması, o transferi yapması çok önemli.
Hı hı.
Bu transferi yapması ve çocuğun böyle bir transfere maruz kalmasını anlaması için de yapması gereken şey şu: çocuğa bir birey olarak baz alıp ona bir birey gibi yaklaşma. Hani dediniz ya siz şimdi, aman çocuk bu anlamaz. Çocuk ne anlar ya, nasıl anlamayacak? Çocuk şimdi sıfır bir kilometreyle size o buradaki bilinç verilmiş ve çocuk oraya bir şeyler dolduruyor ve buna anlam veremeyecek. Yani olur mu? Bir dünyada yaşıyor, nefes alıyor.
Hı hı.
Şimdi çocuk bunu anlamaz diyen mantıkta aslında biraz sıkıntı vardır.
Hı.
Çocuğu küçümsüyor ve çocuğun güvenini kırıyor ve sevgisinin iletişiminde sıkıntı yaşıyor. Doğal olarak çocuğa karşı iletişimimizde bizim çok iyi olmamız, net olmamız, hani e, onun anlayacağı dilde, dil derken konuştuğu dilden bahsetmiyorum. Yani düzgün konuşmayla onu anlayacağı dilde ifade etmek gerekiyor ve koruyucu önlemlerde de çocuğu korkutmadan, ürkütmeden onun bazı şeylerin özel olduğunu ona ifade etmek gerekiyor. Atıyorum iki tane kardeşi baz alalım, iki tane küçük kız kardeşi baz alalım. Bunların aralarında ikişer üçer yaş farkı var. Biri üç yaşında, biri altı yaşında. Şimdi burada kızlar arasında genelde o yaşlarda hep sürtüşme olur. Çocuklar arasında olur daha doğrusu.
Hı hı.
Ama kızlar biraz daha cimcime oldukları için artık işte nazıdır, giysisidir, elbisesidir bu falan.
Evet.
Buradaki önemli olan şey şudur. Adalet kavramı. İşte atıyorum büyük su istedi, küçük de su istedi. Şimdi ya bu küçük ben buna vereyim. Belki iyi niyetle hareket ediyorsunuz ama orada büyüğün güvenini kırmış oluyorsunuz.
Evet.
Evet ben sayılmıyorum, hiçe sayılan bir insanım ben, önemsenmiyorum gibi. Orada kim su istediyse ona o suyu verme. Ondan sonra özel kılma, çocuğun eşyasını özel kılma, hayatını özel kılma, yaşam biçimini özel kılma ve bunu siz evdeki kurallarınızla onlara sevdirerek bunu ona oturtma. Evet bu benim yani. Ha, paylaşmak istiyorsam, paylaşmam gerekiyorsa paylaşırım. Fakat bu zorla değil. İkincisi, e, hani şimdi günümüzde çok şey oldu. Daha önceden biz köy toplumunda yaşarken artık bu tarz sıkıntılarımız da yoktu. İşte mahallede evlerimiz açıktı, insan misafirlerimiz gelip giderdi ama maalesef metropol hayatına girdiğimizden dolayı E, işte herkesten bir şey alıp vermeme duygusunu, onu yine korkutmadan, bakın travmatik bir sürece sokmadan, aman alma, yabancıdan bir şey almalar aslında bu da bir anksiyete oluşturuyor çocukta.
Evet. Doğru dili kullanmak
O da, o da
Tamam.
gerekiyor.
doğru dili kullanma.
Ya kısaca çocuğa yapmaması gerekenleri değil de na, e, sınırlarını ve yapması gerekenleri, şunları al gibi, bunları alabilirsin, şu kişilerle görüşebilirsin, vücudunun şuralarıyla iletişimde ve temasta bulunabilirsin gibi gruplandırmak gerekiyor. İşte dayınla, amcanla, akrabalarınla baya bir açıkça yeme içmeyi nasıl tarif ediyorsak, işte resim çizmeyi, boyamayı nasıl tarif ediyorsak, cinsel yaşamı ve aile yaşamını ve çocuğun sınırlarını, çocuk bedeninin sahip olduğu özellikleri, kimin ne kadar tem- nerelere temas edebileceğini, selamlaşmanın, sarılmanın, e, bayramlaşmanın nasıl olabileceği vurgulanabilir. Bu gösterilebilir. Sonuçta herkesin bir amcası var, bir babası var, bir kardeşi var, bir kız kardeşi var, bir akrabası var. Çocuk bizden e, dediklerimize dikkat eder ama daha çok bizim hangi şakalarla, hangi vücut temaslarıyla, hangi dokunuşlarla e, iletişim kurduğumuzu ve nelere izin verdiğimizi, nelere izin vermediğimizi bilir.
Evet.
Evet, yönetmenimiz işaret ediyor. Bir programımızın daha e, sonuna geldik. Değerli dostlar, bugün çocuk istismarını, çocuk taciz ve tecavüz olaylarını, tabii çocuk derken aslında biz sıfır on sekiz yaşı ergenlerimizle kastediyoruz. Bütün bu konularla ilgili sorunlarını başta tüm uzman, psikolog, pedagog, psikiyatr, artık eğitimcilerimiz de bu işin içinde, yaşam koçlarımız ve öğrenci koçlarımız da ve ailelerde böyle bir belirti durum olduğunda ekip olarak emniyet güçlerimiz, işte adliyelerimiz, karakollarımız, avukatlarımız hep beraber birlik beraberlik içinde tacizci, tecavüzcü e, ve istismarcılara göz açtırmayacağız. Ve bu olayları olduktan önce değil de olmadan önce koruyucu ve önleyici psikolojik, pedagojik, koçluk ve eğitimcilik, tüm bu danışmanlıkları külli bir hareket olarak emniyet güçlerimizle birlikte yapmamız gerekiyor. Hoşça kalın, dostça kalın. Yeni bir yaşam, yeni bir kariyer programı değinilmeyen konulara cesurca değiniyor. Ee, ve ben buradan e, uzman e, uzmanımız Doktor Ayşim Çulfa'ya ve psikologumuz Ahmet Denizci Bey'e bir kere daha teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ederiz.
Sevgiler, selamlar olsun. Efendim, bütün bebekler, çocuklar ve ergenler ve yetişkinler, çocuk istismarı dahil artık güvendesiniz. Çünkü biz size güvenli bilgiler verdik. Sevgiler, selamlar olsun.